Evet kardeşlerim, yeni duamız. Yanıklar için okunacak dua. Ya bir tarafın yandı. Tamam kardeşim yandı. Allah'ın takdiri ilahisi. Tabii yaktın. Çocuk dayanabilir, ergen de, baba dayanabilir, yaşlı. Yandın. Üzerine açlak bir şey döküldü, su döküldü. Yanıklar için okunacak dua, yapılacak terkip. Doktora gittin, ilaç verdi, merhem verdi, ağrı kesici verdi. Tamam kardeşim, güzel bir şey. Ama bunun iyileşme süresini diye mi sana bu zamanda iyileşecek? Şu kadar iyileşecek diyebiliyor musun? Ya nice şeker hastaları var, kalp ameliyatı olma, yaran kapanmaz dediler. Bizim hocalarımızdan var. Bir hocamız dedi ki ben dedi ağır şeker hastasıyım. Günde 4 tane 5 tane insülin vuruyor. Hocamız, büyük hocamız bizim, sevdiğimiz hocam bir tanesi. Demişler ki sana demişler bypass yapacağız ama iyileşmez yara izleri. Nasıl olacak? Şeker olan insanın kolay kolay yarası iyileşmez. Açık kalır. Demiş ki siz yapın, ben demiş her şey lazım. Ben bir okuyacağım dua var demiş, terkip var. Allah'ın izniyle o yara iyileşecek demiş. Hakikaten olmuş. O duayı yapmış, iyileşmiş. Yara kapanmış. Allah'ın yardımı, Allah'sın sen ya. İyileştirecek. Adam yanık olabilir. Hastaneye git, ilaçlarını kullan, merhemini kullan, her şey. Ama ne kadar geçecek? Allah alem. Ne kadar geçecek? Tam mı geçecek? %50 mi geçecek? %70 geçecek? Ne kadar zamanla geçecek? Kimisi bir ayda geçer, kimisi 2 ayda geçer, kimisi 6 ayda. Değil mi? Ya. Allah kimseye yanık acısı çektirmesin. Gerçekten çok ızdırap verir. Hele de hele yanan küçük çocuk ise bu da kötü, çok kötü. Bu türlü çocuğun acısının hafifletmesini istiyorsun veya da çabuk geçmesini istiyorsun. Size sizin bu duayı vereceğim Allah'ın izniyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bakın hadis-i şerif. Birisi yandığında, tabii o zamanlar doktor yok bilmem ne, ne kadar zorluk var kardeşim. Hep Mevla. Neden imanları çok güçlü kuvvetliydi? Zahir tıbbi ilimler yok, Mevla sığınıyorlardı. Dualara sığınıyorlardı. Alternatif ve bitkiye sığınıyorlardı. Değil mi? Şimdi adam hiç doktor direkt doktora gidiyor, iyileştirsin beni diyor. Hiç Mevla sığınmıyor. Adam hapishaneye düşüyor. <clears throat> Namaz kılmıyor adam namaz kılmaya başlıyor. Niye? Kurtulayım diyor. Allah'a sığınıyor. Çünkü Allah çıkaracak onu oradan. Avukatlar da işin çok zor. Mucize lazım diyor. Allah'a kalmış diyor. Veyahut da adam doktora da yaşar mı diyor. Allah'a kalmış diyor. Biz yapacağımızı yaptık diyor artık. Kalp, ruh onun diyor. Bizim değil diyor. Değil mi? Orada bir şey yapamıyorsun yani. İnançlı insan. Tabii inançlı insan şey der. Tabiat öyle istedi der. İnançlı adam öyle. Tabiat. Ne oldu billahi teala. Tabiat. Tabiat diye bir şey yok. Tabiat ana. Hiçbir şey kendi kendine olur mu ya? Evet. Mübarek dua şerif. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yandığında okuduğu mübarek dua şerif. İtikat edilerek okunduğunda kesinlikle acının hafifletmesinden çok tesir sağlar kardeşler. İtikat, inanç.
İnanç olacak kardeşlerim. Bakın insanın bir sürü bedende azaları var. Bunlardan çok sıkıntı çekiyoruz. Kısmet ile, evlenemeyenlerle ilgili, işleri birdenbire duran nazar ile, vesvese ile, gece korkanlar için hep bunları paylaşıyoruz. Hepsini paylaşacağız. Yavaş yavaş yavaş. Siz ne kadar talep arz ederseniz biz de paylaşacağız. Allah izin verirse. Hangi duayı okuyacak? Bakın. Şu duayı okuyacak kardeşim. Yanığın sancının geçmesi için şu dua yanık olan yerin üzerine okunup üflenecek. Yanık olan üzerine, bak bu dua okuyacak. Tükürüğünü yutmuyorsun, üflüyorsun. Şu dua okuyorsun kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabben naz ezhebil be'se be'işfi ente şafi la şifa'e illa şifaük. Bu duayı okuyorsun kardeşlerim. Allahümme Rabben nas ezhibil be'se eşfi ente şafi la şifa'e illa şifak. Evet. İlla şifaüke. Bunu okuyorsun. Bir kere okumak yeterli. Yanık olan bir insanın bedeninde, yüzünde artık nereden efendim olursa.